ÇORUM'da Hamza Özdemir, eşine hediye ettiği cipin hasarlı olduğunu öne sürüp cipi satın aldığı bayinin önünde benzin döküp yakmak istedi. Hamza Özdemir, eşine hediye ettiği ikinci el cipin daha önce kazaya karıştığını öne sürerek soluğu cipi satın aldığı bayide aldı. Özdemir, bidondaki benzini cipe dökerek yakmak istedi. Takas yöntemiyle devrettiği aracını tekrar almak istediğini ancak, bayinin kendisinde 18 bin lira ödeme istediğini anlatan Özdemir, sakinleştirilmeye çalışıldı. Elindeki bidon alındıktan sonra cip uzaklaştırıldı. Bayiden yapılan açıklamada ise araçla ilgili yapılan iddianın asılsız olduğu belirtildi.
Arka kaput diye. Tamam, ben onu kabul ettim. Araba önden de yemiş. Şimdi diyorum ki bak, ben bunu itimat ettiğim için bunu aldım. Ön kaputu orayı bana söylemediniz. Araba önden kaza yaptığını söylemediniz. Aynı arabamı bana geri verin diyorum. Geri verin. Benden 18 bin lira fark istiyorlar. Aynı arabaya 18 bin lira fark istiyorlar. Bak ikinci el aldım. Bana sahtekarlık yaptılar. Benim arabama biri vurdu. Bak şu tamponu. Yapma, çekme, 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 dur. Arabayı çekme.
Hamza, buraya zarar verirsin.
Haberiniz abi.
Abi, buraya zarar verirsin. Olmaz Hamza, yanlış yapıyorsun.
İsmail abi.
Ya sen bunun altından kalkamazsın. Bunlara zarar verme. Kendi arabana yakabilirsin.
İsmail abi. Abi. Nereye gireceğim diyor. İsmail abi. Bak.
Sana zarar gelmesini istemem. Yaptığın şey yanlış.
İsmail abi yaptı.
Yargısız infaz yapıyorsun.
Abi. Bak.
Hamza, bir şey bak dinlemiyorsun.
Size görün.
Hamza bir şey söylüyorum, sen anlamıyorsun. Hamza yap, bir dakika. Ya dökme mesele değil. Hamza dökme.
Ben İsmail abi.
Ya beni dinle.
Ben dinliyorum abi.
Beni bir dinlemiyorsun ki. Ya ben sana diyorum ki Hamza gel senden konuşalım diyorum.
Dinliyorum abi. Abi bana 18 milyar benden ne?
Kafana göre hareket ediyorsun.
Nasıl istersiniz ya?
Hamza şu yaptığın çok yanlış şeyler yapıyor.
Benim yanlış değil abi.
Ya sen benim arkadaş.
Ben size güvendim.
Ya benim arkadaşımsın.
Ben size güvendim, inandım.
Şu yaptığın suç olur musun? Yazık günah. Ama yapamazsın.
Abi benim İsmail abi, benim işimi çözün. Bak benim işimi çözün.
Ya arkadaşlar Allah rızası için söyleyeyim. Gel çözelim diyorum, gelmiyorum.
Abi geldim ya kurban.
Ver şunu da şu arabayı ben şey duruyor.
Kurban oldum. Geldim ya ben oraya.
Lanet olsun sana ya.
Geldim ya.
Şeyine de zarar veriyor. Boyasına da zarar veriyor. Yaptığın yanlış.
Yani özür dilerim bak.
Ya yaptığın para için mi yapıyorsun hadi Hamza bunları?
Ya bak ne diyeyim abi? Sen yanlış.
Bak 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 ha. Bak sen. Bak bak. Bak bak. Ha.
Ya Ali abi.
Ya bu kadar bak.
Burası abi dedim ki bak.
Ama sen şurada yapsan, bak şurada yapsan. Gel gel.